Herkese merhaba. Konumuz genelde ilk haftanın sonunda ya da sonraki haftada sıklıkla görülebilen meme tıkanması. Meme tıkanması memenin sütle tamamen dolmasıdır. Memenin sütle dolması bir noktaya kadar doğal bir süreç ama ne kadar sütle dolduğu çok önemli. Çünkü aşırı dolma memede sertleşmeye, bebeğin memeyi emememesine, ağrıya, ateşe ve başka sağlık sorunlarına sebep olabilir. Doğumdan sonraki ikinci ile beşinci gün arası memeniz gelen süt miktarına bağlı olarak genişler, ağırlaşır ve hassaslaşır. Bu ağırlığın bir kısmı memeye hücum eden ekstra kan miktarı ve lenf akışı ile ilgilidir. Bu doluluk doğumdan sonraki iki hafta içinde normalleşir. Sütünüz çok gelse bile memeniz eskisi gibi yumuşar ve rahatlar. Eğer memenizi rahatsız, şiş, sıcak ve ağrılı hissediyorsanız meme tıkanması yaşıyor olabilirsiniz. Meme ucunuz düzleştiyse, şiddetli bir şişkinlik varsa memeleriniz aşırı dolmuş demektir. Cildiniz de oldukça parlak görünmektedir. Şişkinlik koltuk altınıza kadar gelebilir ve koltuk altınızdaki lenf bezleri de hassaslaşıp şişebilir. Hatta ateşiniz bile yükselebilir. Meme tıkanması bebeğinizi de etkileyecektir. Sertleşmiş, hassaslaşmış bir meme ucunu kavramakta zorlanacaktır. Yeteri kadar derinden kavrayıp ememediği için de beslenmede sorun yaşayacak, dolayısıyla süt miktarınız düşecektir. Süt miktarı bildiğiniz gibi arz talep meselesidir. Ne kadar bebeğiniz emerse bir sonraki beslenmesinde o kadar süt gelmektedir. Sert memeden az çekebileceği için de o gün için süt miktarında azalma yaşarsınız. Oldukça ağrılı, sıkıntılı bir kısır döngüdür bu. Eğer meme tıkanması tedavi edilmezse daimi kanal tıkanıklığına, enfeksiyona ve meme dokusunda kalıcı hasara yol açabilir. Peki meme tıkanıklığına ne sebep oluyor? Meme tıkanıklığı emzirmeyi yeteri kadar sık yapamadığınızda ya da sık sık emzirseniz bile yeteri kadar memeyi boşaltamadığınızda meydana gelebilir. Ama bazı kadınlar tüm bunları dikkatli yapsalar da meme tıkanıklığı sorunuyla karşı karşıya kalabilir. Bu durum yapısal olabilir. Zaman zaman doğum esnasında ya da sezaryen doğumlarda damar içine doğrudan verilen sıvıların memede tıkanıklıklara sebep olduğu biliniyor. Doğumsal tıkanıklıklar zamanla ter ve idrarla vücuttan atılır. Bu süreç kimi bünyelerde daha uzun zamana yayılabilir. Meme kanallarındaki sıvı tutulumu doğumu takip eden hafta içinde vücuttan atılacaktır. Bu süreç sekiz dokuz günü de bulabilir. Tıkanmanın bir diğer sebebi süt kanallarınızın tıkanması olabilir. Meme büyütme operasyonları da tıkanıklıklara sebep olmaktadır. İmplant meme içerisinde yeteri kadar yer kapladığından artan lenf, kan ve süt miktarına yeterli alan kalmaz. Bu da tıkanıklığa yol açar. Tıkanmanın bir diğer sebebi de bebeğin beslenmesinin ani bir şekilde azaltılması ya da kesilmesi olabilir. Bebeğiniz hastadır, yeteri kadar emziremiyorsunuzdur, iştahsızdır ya da ek gıdaya geçmişsinizdir. Günlük emilen süt miktarı azalmıştır ya da bebeğiniz geceleri daha uzun uyumaya başlamıştır.
Meme tıkanmasını engellemenin çeşitli yolları vardır. Bunlardan biri doğumdan sonraki bir saat içinde mümkünse eğer bebeğinizi emzirmektir. Sık sık emzirmek de çok önemlidir. Tavsiye edilen emzirme ilk zamanlar günde on iki keredir. Daha sık da emzirebilirsiniz. Bebeğinizin emme ve doyma işaretlerini takip edin. Kaç dakikada bir emiyor, emzirme kaç dakika sürüyor? Bu süreleri ajandanıza not edin. İlk haftalarda emzirme ve bez değiştirme frekansını takip etmeniz sizin için oldukça faydalı olacaktır. Olası bir sorunda doktorunuzla ajandanızı paylaşıp daha net bir tanı koymasına yardımcı olabilirsiniz. Ancak hiçbir zaman bebeğinizi bir emzirme programına dahil etmeyin. İlk üç ay içinde bebekler bu tip programlar içine girmemelidir. Ayrıca emzirmek için ağlamasını da beklemeyin. Çok aç olsa bile çok kızgın bir halde bebeğiniz memeyi reddedebilir. Bebeğinizi emmeye teşvik etmek için yatarak emzirmeyi deneyebilirsiniz. Eğer emerken uyuyakaldıysa ve bu süre üç saate yaklaştıysa onu tekrar emzirmek için mutlaka uyandırmalısınız. Bebeğinizin memeyi iyi kavradığından emin olmalısınız. Memeyi iyi kavramak, efektif emmek ve memeyi tamamen boşaltabilmek için çok önemlidir. Bir emzirme danışmanından yardım almanızı tavsiye ederim. Yatarak emzirmek ve futbol tutuşu annelerin en rahat ettiği, en efektif tutuş şekilleridir. Bebeğinizi diğer memeye geçirmeden önce emzirmeye başladığınız memeyi tamamen emip bitirmesine izin verin. Bir memeyi emip bitirme süresi yaklaşık on ila yirmi dakika arasındadır. Bebeğinizin emme periyodunu not alın. Kaç dakikada bir emiyor ve kaç dakika emiyor? Doktorunuz ya da emzirme danışmanınız kaçırdığınız bir emzirme varsa ya da bebeğinizin emme süresi kısaysa size elle sağma ya da makinayla sağma tekniklerini gösterecektir. Bebeğinizin ilk ayında onu biberonla tanıştırmayın. Bebeğinizin meme emme ile emzik emme ya da biberon, biberon emme sırasında kullandığı kaslar farklıdır. İlk ayda biberonla verirseniz bebeğinizin meme uçları konusunda kafası karışır. Biberona başlamış bir bebek anne memesini emme konusunda sıkıntı yaşayabilir. Doktorunuz sizi formül sütle beslemeye yönlendirdiyse yine de emzirme saatlerinizde elle ya da makineyle sütünüzü sağarak bir süre daha süt kaynağınızdan faydalanabilirsiniz. Sonraki videodaysa bu konuya devam edeceğiz. Meme tıkanıklığı nasıl atlatılabilir? Bunu konuşacağız. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Soru ve yorumlarınızı da bekliyorum.